Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü video bizi çok üzüyor. Sizi de muhtemelen üzüyor ve belki çaresini arıyorsunuz. Çaresini buldunuz. Hayırlı uğurlu olsun. Bakla zınnı, armut kaplanı veya işte bitkinin özünü yiyen o lanet böcek. <laughs> Ya bu da son 5-10 yıldır bir popülerleşti arkadaşlar. Yani bir girdiği yerde tüm ağacı yer mi ya bir hayvan? Vallahi hiçbir şey bırakmıyor. Tüm talan ediyorlar. Yani bunların kolonileştiği yerler vesaire nasıl bilmiyorum ama özellikle büyük bir alanda sadece sizin meyve bahçeniz varsa, yani küçük ağaçlar falan varsa, küçükten kastım arazinin içinde, arazinizin küçük olması. Bunda yoğunlaşıyorlar ve hiç meyve bırakmıyor arkadaşlar. Özellikle armut müthiş, yani böyle bir şey yok. Bitiriyorlar, sıyırıp atıyorlar. Ve bugün bahçeye geldim. Havaların ısınmasıyla beraber bizim bu böcekler çıkmış. Canerimizi yiyorlar. Afiyet olsun, herkesin hakkı vardır yani. Bu doğada da onların hakkı var ama bunun doğal mücadelesi var mı? Bunun ilaçlı mücadelesini size herkes söylüyor arkadaşlar. İlaçlı mücadelesi var. Biz ilaçlı mücadeleyi, kimyasal mücadeleyi önermiyoruz ama doğal bir mücadele de bulduğumuz zaman hemen sizlerle paylaşıyoruz. Bugün onlara sahte çiçek yapacağız arkadaşlar. Mavi çiçeğe hiç dayanamazlar. Bunu leğen olarak görmüşsünüzdür. Biz bunu çöp poşetiyle yaptık. Sebebine gelecek olursak, yani leğenler hem atıl vaziyete geliyor, hem çok fazla leğen kullanmış oluruz, hem de daha fazla, yani ekonomik olarak bizim söyleyeceğimiz, yapacağımız iş daha uygun. Siz de bunu beğeneceksiniz. Bu bakla zınlıları kardeşlerim mavi ve içinde su olan şeye hiç dayanamazlar. Bu suyu içmek için değil, onu çiçek zannettikleri için onun içine atlıyorlar. Ve biz bugün çöp poşetiyle, çöp poşeti biliyorsunuz hani sızdırmıyor, genellikle delik olmuyor, kontrol edilmiş olduğu için çöp poşetiyle yaptık. Ve başarılı oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok sevindim yani. Bir ağacın üstünde işte 100 tane varsa siz bu 100 tanenin günde 50 tanesini suya düşürürseniz bu popülasyonu bayağı bir azaltmış olursunuz. Ve her ağacın dibine bir tane yapmakta fayda var. Aynı zamanda bunu güneye gelecek şekilde yapmamız lazım. Suyun parlaması ve çekici olması lazım arkadaşlar yaptığımız sistemin. Bir de şunu yapabilirsiniz kardeşlerim. Ağacınızı çok böyle sarsmadan, çiçeklerini dökmeyecek şekilde gelip gittikçe böyle yanından geçtikçe hafif hafif darbeyle, vibrasyonla o bakla zınlarını düşürebilirsiniz arkadaşlar. Ve mavi leğene göre çok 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 ekonomik olmasından dolayı kardeşlerim, hafifçe toprağa eşiyoruz, eşeliyoruz. İçine bunu koyup su koyuyoruz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok.
Zaten hemen videoda görüyorsunuz 5-10 dakikanın içinde 8-10 tane bakla zınnı düştü. Çok güzel bir sayı ve her ağacın altında 2 tane olduğunu düşünürseniz ve sadece çiçeklenme döneminde bunu uygulayacağımızı da düşünürsek arkadaşlar çok güzel bir sayı bence. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.